Taha Akyol, Allah'tan emir alarak yönetmek. Bizim inancımızda hiç kimse Allah'tan özel emir, özel mesaj alamaz. Allah emirlerini, tavsiyelerini, uyarı ve lütuflarını sadece peygamberlere bildirir, biz de onlardan öğreniriz. Tarihte Allah'la iletişim kurduğunu, Allah adına konuştuğunu, söz veya yazılarının Allah tarafından kalbine indirildiğini söyleyenler çıkmış ve o kadar suistimal edilmiştir ki, gerçek İslam uleması, rüyanın, ilhamın, vecdin delil olamayacağını belirtmiştir. Erdoğan, kesinlikle Allah'tan emir alıyor, olamaz. Sanırım, Allah'ın emirlerine uyuyoruz, demek istedi ama seçim gerilimi, öfke, ak-kara tablolu çizerek kendini ululaştırma, muhalefeti şeytanlaştırma gibi duygularla ağzından öyle yanlış bir cümle çıktı. Kürt oyları. Millet İttifakı'nın Kandil'den emir aldığı sözünün hiçbir gerçekliği ve geçerliği yoktur. H D P, yeni adıyla Yeşil Sol Parti tabanından oy alma çabasında öncü, Erdoğan'dır. Çözüm süreci, N D E yaşananlar, o kesimin desteğiyle başkanlık sistemine geçiş düşüncesi ve Başbakan Erdoğan'ın, eyalet sistemini öven, Osmanlı'da Kürdistan, Lazistan vardı, diyen sözleri hatırlardadır. Mahalli seçimlerde Abdullah Öcalan'dan mektup alınması, Mehmet Öcalan'ın T R'ye çıkarılması, Binali Yıldırım'ın İstanbul seçimleri için Diyarbakır'a giderek, Kürdistanlı konuşmalar yapması daha dün gibidir. Millet İttifakı'nda hiçbir parti bu kadar açılım yapmadı. Anayasa değişikliği için ihtiyaç duyunca bu iktidar Adalet Bakanı'nı H D P'ye göndermedi mi? Önümüzdeki seçimde de, kim kazanırsa kazansın, bu partinin yasama sürecinde yer almasını gerektirecek bir parlamento tablosu çıkacak gibi görünüyor. Türkiye terörle en kararlı mücadeleyi sürdürürken, bu partiyi demokratik sisteme entegre etmeli. Bu, Türkiye'lileşme dinamiğini güçlendirir. Allah ve siyaset. Hukukun meşruiyet sağlayacak kadar gelişmediği eski çağlarda, bütün dünyada siyasi hakimiyet Allah'a atfedilmişti. Kelam, felsefe ve tarih alanlarında bu konuda on binlerce kitap yazılmıştır. Günümüz açısında, Pakistanlı büyük alim merhum Fazlur Rahman'ın siyasal İslamcı Mevdudi ile bir tartışması bu konuya açıklık getirecek sadeliktedir. İslam devleti kavramı üzerine Mevdudi ile Fazlur Rahman arasındaki büyük tartışma. Mevdudi'nin kışkırtmalarıyla, Fazlur Rahman aleyhine tehditkar gösteriler yapılan dönem. Fazlur Rahman şöyle yazmıştı, siz İslam devleti kurduğunuzda haşa Allah gelip devleti yönetmeyecek. Devleti yine kusurlu, yanılabilir insanlar kendi anlayışlarına göre yönetecekler. Gerçekten Sıffin çarpışmalarında sahabeden yetmiş bin Müslümanın birbirini öldürmesini haşa Allah istemiş, birbirini öldürenler Allah'tan emir almış olabilir mi? Bu, sahabe de olsa, insanların güç mücadelesiydi ve dünyanın her yerinde böyle oluyordu.
İtaat kültürü kanlı anarşik kavgaları önlemek niyetiyle, Sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir, diye bir kültür geliştirildi, itaat yükseltildi. Fakat otoritenin böyle kutsanması İslam'ın, şura, prensibini ezdi. Fazlur Rahman'ın yazdığı gibi, yöneticiye mutlak itaat şeklinde ifade edilen sünni dogmanın düşünülmeden devam ettirilmesi, doğrudan ve dolaylı olarak bizzat İslam medeniyetinin çökmesine katkıda bulunmuştur. Nitekim Cevdet Paşa'nın yazdığı gibi, hukukçular, Muaviye yanında ağız açamazlardı. İlahiyatçı Profesör İlhami Güler'in şu makalesine bakınız, Müslüman dünyada ve Türkiye'de kamu hukuku neden zayıf? Kamu hukuku gibi felsefe, kelam, uygulamalı ilimler ve bunları doğuracak hür düşünce ve analitik zihniyette gelişmedi. Allah'ın emri şura. Hemen günümüze gelirsek. AK Parti'de, kişi başı gelirde iki bin on üç yılında hangi politikalarla on iki bin dolara çıktık, sonra hangi yanlışlar yapıldı ki iki bin yirmide sekiz bin dolara düştük diye bir kimse sormadı, yanlış politikalarda devam edildi. Halbuki Allah'ın emri, şura, değil miydi? İşte demokrasinin erdemi, yanlışları ortaya koyarak, sorgulayarak, müzakere ederek düzeltmek. Bu yapılmadığı içindir ki AK Parti ilk on yıldaki doğru politikalardan kolayca uzaklaştı, dünyada kimseye güven vermeyen iktisat politikalarıyla kendisini de ülkeyi de bugünkü duruma düşürdü.